Evet, oldukça renkli anlar. Bunlar hiç olmazsa hem tansiyon olabildiğince düşürüyor hem de yüzlerde şöyle güzel bir tebessüm bırakıyor. Fakat bu tebessümün yüzlerinde belirmesini isteyenler var. Mesela kamu işçileri ve memurlar. Onlar diyorlar ki bizim de yüzümüz gülsün istiyoruz. Madem seçim, e seçimle her şeye kadirdir. O halde Temmuz öncesi belki Mayıs'ta da bir zam gelebilir mi? Bir bakalım. Şimdi evet değerli seyirciler, öncelikle kamu işçileri oldukça önemli. yedi yüz binden fazla kamu işçisinin zam pazarlığı devam ediyor. Sendika temsilcileri, hükümet temsilcileri ortak bir noktada buluşmaya çalışıyorlar. Peki hangi rakamlar telaffuz ediliyor? İşçiler ne istiyor? Önce ona bir bakalım. Emekçiler diyor ki aylık on beş bin T L taban ücret, yüzde on beş refah payı, ilk altı ay için yüzde kırk beş zam. Peki hükümet ne teklif ediyor? on iki bin T L taban ücret, ilk altı ay için yüzde kırk zam. Hatta bu önce yüzde otuzdu fakat bu sonra kırka çıkarıldı. Ama diyor ki işçi sendikaları, emekçilerin temsilcileri on beş bin T L taban fiyatı olsun. Peki söz konusu kamuda çalışan işçiler hangi kamu kurumlarında istihdam ediliyorlar? Bir bakalım. Karayolları kapsayanlar bunlar kamu işçileri. Karayolları, demir yolları, il özel idareleri, şeker fabrikaları, elektrik üretim santralleri, Milli Eğitim Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, hastaneler, üniversiteler. Burada çalışan emekçiler, işçiler bu zamlardan yararlanabilecekler. Bir iddia var. Bu da memurlarla ilgili. Şimdi memurlar Temmuz'da bir zam alacaklar mı? Alacaklar. Fakat diyor ki memurlar, zorlanıyoruz, zorlanıyoruz. Yetmiyor bu maaşlar. Acaba Temmuz'dan önce Mayıs'ta da hani bir zam yapamaz mısınız? Böylelikle Mayıs'ta Temmuz ayları arasında iki zam olur hiç olmazsa biz bayağı bir nefes alırız diye düşünüyorlar. Bu mümkün. İddialar öyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan memur maaşına Temmuz zammı öncesinde bir Mayıs'taki Memur Sen Kongresi'nde de yüzde otuz ek zam açıklayacak. Bu çok önemli. Neden? Memurlar e, Temmuz'da alacakları zammın dışında ek yüzde otuz daha zam almış olacaklar. Belki de ki memur zamları yüzde otuz bandında düşünülüyordu Temmuz içinde. yüzde altmış olmuş olacak aslında topladığınız zaman zam oranı ki enflasyon karşısında hiç de fena değil yüzde altmış. İddia o ki bir Mayıs'taki Memur Sen Kongresi'nde bu meseleyi Cumhurbaşkanı Erdoğan kamuoyuyla paylaşabilir. Bu oldukça yüksek bir ihtimal olarak da dillendiriliyor ve bu da memurları fevkalade elbette ki umutlandırıyor. Umut ediyoruz ki bu iddia bir nevi gerçekleşir ve memurlar istedikleri o ek zammı da almış olurlar. Devam ediyoruz.